Şu poşeti.
İyi geceler arkadaşlar.
Ha tabii.
Bir alışveriş yapmışım. Ben çok almışım.
Gözüne baktı herkesi.
Herkesin gözüne battı arkadaşlar. üç bin yüz T L'lik alışveriş yapmışım. Şöyle e, şeyden Watsons'tan şöyle temizleme e, peeling aldım.
Ay.
Günlük temizleme için geceleri kullanıyorum.
Odada açılıyor. Bunları göstermeyecek herhalde.
Şundan türlü diye biliyorum. Şöyle saç yağı aldım. E, duştan sonra sürülecek argan yağı, saç yağı.
Fiş var burada.
Saçlarım benim biraz kötü. Şöyle kırışıklık için falan işte e, gündüz kremi kolajenli.
Fişleri atıyorum.
Şöyle.
Dursun ya fiş.
Palet benim mavi yeşil yoktu. Onun içinde yeşil de yok ya. Şundan aldım şöyle palet. Mavisi için aldım. Şunu da yeşil olarak sayarsak. İyi, kullanacağım renkler
Ha, fişler.
Pek geç çıktınız be.
var burada. Palet.
Şu bizimkinin için.
Ama bir sürü şey aldık. İhtiyacımız çok vardı.
Ee, rimel aldım şöyle.
Bu üç yüz elli.
Ne kadar?
üç yüz elli.
üç yüz elli indirimli.
Çöp bu.
Bu yüz
yüz seksen.
Anne çöpleri atabilirsin.
seksen.
Bu çok ucuz.
Şu
Al şunu deneyelim.
iki yüz küsür.
iki yüz küsürdü o da.
Bu yüz küsürdü.
Aynen. Ha yüz on liraydı o da.
İn, indirimli bu. Şöyle büyükçe. Bu üç yüz, üç yüz elli şöyle.
üç yüz elli. üç yüz ya da üç yüz elli.
Şu
Aa.
iki yüz elli miydi Miray bu?
ruj iki yüz elli şöyle.
Ruj mu iki yüz elli?
Yüzünü
Sıfır.
sıfır üçmüş. Ee, aydınlatıcı serum
Aa, bakar bu çok ucuzdu.
ee, yetmiş dokuz mu öyle bir şey?
yüz lira değildi yani.
O yüz yetmişti.
yüz yetmiş falan
yüz yetmiş mi?
yüz yetmiş.
mıydı? yüz lira yoktu sanki.
yüz yetmiş.
Şu aydınlatıcı
Ben kontrol ettim yüz yetmiş. Onu bilmiyorum bakma.
O bir tık pahalıydı sanırım. iki yüz lira falan mıydı?
iki yüz küsür. iki yüz.
iki yüz küsur ama güzel, çok güzelmiş şöyle buralar böyle parlasın diye.
Bunu açalım.
Şu e, leke giderici
Bak ekstra siyah aldım.
Artı.
e, ne kadardı bu?
Ne kadardı?
Bu yüz seksen falandı galiba.
Ben ona bakmadım.
Aynen. Şu yüz kırk e, vücut
yüz kırk.
Bu nereden açılıyor?
Vücut losyonumsu. El kremi olarak da kullanıyorlar.
losyonu. E, bu yüz otuzdu. Şöyle şampuan aldım. Neyli bu? Kolajenli miydi?
Bilmiyorum ki. Argan yağlı.
Keret, argan yağlı, evet. Argan yağı, zeytinyağı. Böyle bir şampuan aldım. Ee, saçlarım benim böyle kabarıyor. Kabarmıyor da böyle küçük küçük oluyor. Saç köpüğü aldım şey yerine, jöle yerine.
O iki yüz lira.
Şöyle badem sütlü. Sonra şöyle tarak aldım.
O da çok ucuzdu. yüz lira mıydı?
yüz,
Öyle bir şeydi. Bakayım.
yüz otuz falan galiba. Şöyle tarak.
Köpük aldım yüz temizleme için. Bu da yüz otuz mu?
<laughs> Biz her şey fiyatını unuttuk.
yüz otuz galiba bu. Şöyle yüz temizleme köpüğü.
Yok, ben direkt sildim.
Bunu sabahları kullanıyorum. Ee,
Maskarayı göster.
şöyle parfüm bir alana bir bedava.
Harbi alan bir tanesi yüzde elli indirim.
yüzde elli indirim.
Anne.
beş yüz liraya geldi.
beş yüz liraya geldi. yedi yüz elli.
Anne ekstra siyah aldım bile.
Evet.
Bu güzel ya, bunu bize koy.
Şey aldık.
Onlar çok
Ortak makyaj
Duş
ucuzdu.
malzemelerimiz hayırlı olsun.
jeli.
yüz liraya bir tanesi.
yüz lira mı? seksen değil miydi? Şöyle duş jeli aldık.
Ama yine çok ucuz yani.
Vanilyalı ve çilekli.
Bunu ben de alayım.
Epey almışsın da bayağı, epey epey şey olmuş.
Denesin.
Bunları hep kullanacağız. Şunu eşime aldılar şöyle. Bunların boykot olanını bilmiyorum artık. Boykot olmayanlarını aldım ben genelde. Bu da eşimin parfümü.
Hiç benlik değil.
Ee, bunlar dört tane aldık. Anneme bir tane küçük aldık. Anneme iki tane deodorant aldık. Kızlar aldılar bayağı bir şeyler.
Benimki nerede? Benimki de onun yerine.
Ama benimki, ben biraz e, bazı şeyleri fazla aldım.
Koydum.
Şimdi mesela şunu fazla ben hesaba e, eklemiştim.
Çok iyi.
Ben iki bin beş yüz falan tutuyordu. Bunları öyle ekstra aldım.
Şey muadili o seninki mi?
E, başka ekstra aldığım şey şu şampuan ekstra aldım. Alınacak şampuan kalmadı.
Evet.
Argan yağı aldım.
Buradan sonra birazcık kötü.
Başka bir e, yağ alacaktım. Onun yerine bunu aldım.
Hadi gidelim.
Diğerleri hep alınacak olan şeylerdi zaten.
Parfümleri deneyeyim.
C vitamini almadım bu sefer.
Ortak makyaj malzememiz hayırlı olsun.
Tarak alacaktım. Onu da aldım.
Kocam atlet aldı.
Kocama atlet alındı. Miray'a mont alındı.
Çorap alındı.
Çorap alındı.
Hiç bir şey eksik kalmamış.
Ee, bunlar için gittik. Mont için gittik. Çorap aldı. İşte atlet aldı. Parfüm aldı. E, şampuan aldı.
Dene.
Çöpleri nereye koydun?
Çocuklar da böyle böyle şeyler aldılar.
Annem nereye koyacak?
Böyle ne istiyorlarsa.
Atacak çöpleri.
Parfümü ben yüz on dokuz C aldım. Oh. Ama aynı koku gibi sanki. Bak.
Bakayım.
Kokla.
Sık ben.
Bence güzel kokuyor.
Hep bir aynı kokusu var ya.
Ben elimin içine sıktım, çok güzel kokuyor.
Evet.
Oradan çıkınca.
Ortak parfümümüz hayırlı olsun.
Anne neredesin?
Kokla, bu anneminki.
Hı?
Hayır bunu.
Koku hep aynı geliyor bu. Niyeyse çiçek kokusu gibi.
Hayır anne ilk başta böyle aynı koku geliyor sonra değişiyor.
Hı, güzel kokuyor ben.
Değil mi?
Hı.
Biraz bugün işte böyle alınacakları aldık. Benim bütün hepsi bitmişti. Şampuan evde hiç kalmadı. Bunlar hepsi alınacaklar arkadaşlar. Gerçekten aldık geçtik. Şöyle e, diğerinden alacaktım. Benim var. Buralar böyle çok belli olduğu için çocuklar hani öyle alma, böyle elinle sürersin dediler.
Ay bu çok çirkin kokuyor.
Bundan al. Bu, bu da mı highlighter oluyor?
Aynen.
Aynen.
Bu da highlighter, aydınlatıcı.
Bu şey değil mi, toz.
Aynen.
Toz olan da.
Atıyorum bunu.
Ama daha iyi bak.
Tamam.
Bence de tamam.
Ama üstünde yazıyor mu? Bir şey yazmıyor değil mi?
Al.
Kolajenli o. Ver bakayım bir.
Şöyle.
Baksana ben şunu.
Gerek.
Aa kız minnacıkmış bu ya. Yüz, yüzü temizleyip de mi süreceğiz?
Ama sen azıcık sürüyorsun. Aynen. Şimdi sürme, yüzün pis.
Ben gideriz ya. Ben gidiyorum.
Kolajenli galiba. Tamam aşkım, ben de poşete koyayım.
Şu tarağına bakayım.
Nemlendirici krem. Ee, kolajen mi yazıyor buraya? Okuyamadım. Kolajen.
Kolajen ne yazıyor?
Şurada kolajen yazıyor. yüzde otuz beş.
Dur okuyayım bir. Peptit frekasyonları, kamelya yağı, kolajen.
Kamelya. Şöyle kolajen yazıyor. Gündüz süreceğim bunu, gündüz.
Efendim.
Bunu gündüz süreceğim.
Ha, bu da güzelmiş.
Gece yatarken nemlendirici sürerim.
Atayım mı bunu?
Besleyici at at.
Taraklı taraktan mı?
Şunu sürerim gece yatarken.
Tamam. Tarak marak her şey bitmişti evde eskide.
Ee, gece yatarken başka aydınlatıcıyı ne zaman süreceğim ki?
Makyajdan sonra.
Makyajdan sonra olmaz ki.
Aydınlatıcı highlighter değil mi?
Aydınlatıcı serum var ya.
Ha, yüzünü yıkadıktan sonra önce serumunu süreceksin, yüzünü yıkayacaksın bununla. Şununla.
Yıkayacağım. Hayır, gece yatarken süreyim ben bunu.
Tamam. Bunu ne zaman sürüyorsun?
Ee, onu gündüz makyajdan önce süreyim.
Ama işte bunların şey...
Evet, sabah çayını içeyim arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Şu an seher vakti. Hemen şurada namaz kıldım. Antalya yağmurlu. Bakın çok yağıyor maşallah maşallah. Namaz kıyafetim orada. Şurada karbonatlı suyumdan içeceğim. Balkonda. Şöyle. Hava bulutlu. Dışarısı yağmurlu. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yağmur devam ediyor. Zaten bu hafta hep yağmurlu. Antalya hep yağmurlu. Hava bulutlu.
Bakın limon ağaçları, ne güzel limonlarımız da var. Oo, süper. Evet, çayım, ikinci bardak çayımı koydum içeyim. Balkona çıktım. Bir de balkon kapısı şu anda açık, hava alıyor içerisi. O yüzden montumu çıkartmadım. Güzel bir gün başladı, devam ediyor. Şöyle aldım elime. Bunlardan çayın yanında yiyeceğim. Su, ikinci suyumu içeceğim. Bismillahirrahmanirrahim deyip içerisine karbonat koydum. Alkali su arkadaşlar. Alkali su içeceğim. Ee, güzel. Antalya'da böyle geçen sene hiç yağdığını hatırlamıyorum ben. Çok da güzel yağmur yağıyor. Bu on gün boyunca böyle. on gün boyunca böyle yağacak arkadaşlar. Pazartesi bizim torunlar gidiyorlar. İkna edemedim onların kalmasına bir türlü. Vallahi üzüldüm, üzüldüm, üzüldüm. Oğlum sonra gidecek on gün sonra. İşte böyle. Açıp böyle bir tane şey video yüklemiş, onu açayım. Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz. Güzel sabah başladı. Akşam e, şey alışverişi yaptık. Çocukların e, ihtiyaçları vardı. Kişisel bakım. Ne o işte e, yüz temizleme jeli, e, şeyler, e, neydi banyoda kullanılan duş jeli, şampuan, daha bir sürü bir şeyler benim aldıklarım, far, e, ruj, rimel az az kullanıyorum. Onlar benim bitmişti birçoğu. Onlardan aldım ben. E, indirimli. Bayağı da yani internetten işaretlemiştim. iki bin beş yüz falan tutmuştu. Fazladan bir şeyler daha aldım. Benim üç bin yüz tutmuş. Çocuklarınki de e, yani toplam altı buçuk falan oldu onlarla beraber. E, Miray'ın montu e, büyüdüğü için yoktu. Vardı da e, yoktu gibi. Ona mont aldık. E, parfümler aldık. Derken anneme iki deodorant, bir parfüm. Eşime işte atlet, çorap falan alındı. Kızlar aldılar onu derken e, akşam bir böyle e, aylık, yıllık alışveriş gibi bir şey yaptık arkadaşlar. Her zaman alınmayan şeylerden aldık. Şimdi ben bir çayımı içeyim.
Sabahları böyle oturuyorum buraya. Suyu içmeden o bisküvi yemiyorum. Bardakla içtiğim zaman az içiyorum. Onun için böyle karafla içiyorum. Bardakla içiyorum, az oluyor arkadaşlar. İçerisine bugün karbonat koydum. Alkali gibi oluyormuş. Alkali su gibi oluyormuş ve vücuttaki o internetin zararlarını falan gideriyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Siz de böyle içersiniz. Çok faydalı. Ee, bu da karanfilli çay. Karanfil de ağız diş etini falan rahatlatıyor, temizliyor. Ee, ağızdaki böyle yaraları falan temizliyor. Bu e, şeyin karanfilin de çok faydası var. Güzel bir gün başladı. Erkenden uyandım. Ee, gece namazımı kıldım. Kaza namazı kıldım. Sonra ezan okundu. Biraz balkonda oturdum. Arkadaşlar ezan okundu. Şöyle bir seher vakti havasını aldım. Ezan okundu. Geçtim. Sabah namazını kıldım. Arkasından bir kaza namazı daha kıldım. Ee, şimdi şurada oturacağım. Biraz video izleyeceğim. Annem gelecek. Annemle işte çay yiyeceğiz. Çay içeceğiz. Çay yanında annem gevrek yer. Ben böyle bisküvi yerim. Eşimi kaldırırım o arada derken gün böyle devam eder. Kahvaltı hazırlarız falan işte. Haşlama yumurta. Dün haşlanmış yumurta koydu eşim. Ben de yanına bükmelerden çıkarttım. Öyle kahvaltımızı yaptık. Akşam yatmadan önce dişler, bizim diş macunu farklı bir diş macunu aldığımız zaman şuradaki sarılıklar falan gitmiyor ama bir tane böyle maxi beyazlık yazan bir şey var küçük. Ondan alıyorum. O dişleri daha iyi beyazlatıyor arkadaşlar. Bunu hep fark etmişimdir ve o diş macundan aldım. Bir alana bir bedavası var. İndirimliydi. İndirimliydi. Yani bayağı pahalı. Ee, pahalı değil aslında. Uygun fiyatlı. Da şey indirimli aldım. İyi oldu. Annemin deodorantlar, benim diş macunu iki tane. Toka alacaktım. Toka beğenemedim şu saçımı. Ee, iki yüz on beş falan tuttu işte. Hatta e, deodorantın
Çalışıyor be insanlar.
bir olan bir bedavası vardı da bir şeyden dolayı olmuyor mu dedi.
Çiko'yu evde bıraktık.
Niye ondan aldık Migros'un şeysi. Kişisel bakım ürünlerinden.
Çiko'yu sonra eve gelince canım benim veterinere geleceğiz şuraya.
Bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Akşamleyin o ürünlerden dişlerimi fırçaladım, iyi oldu. Akşam yatarken. Sonra yüzümü o e, Neutrogen'in temizleme, pütürlü temizleme peeling günlük ondan te, onunla temizledim. Sonra e, aydınlatıcı serum sürdüm. O arada nemlendirici, besleyici krem sürdüm. Neutrogena. E, bilmiyorum, o boykot ürün değil herhalde. Yani reklam yapmıyorum da.
Böyle. İsim vermesem iyiydi. Neyse arkadaşlar. İşte böyle ben şurada çay keyfimi yapayım. Daha masayı falan silmedim, sileceğim. Üşüdüğüm için cam kapı açık olduğu için montumu çıkartmadım. Sabahlıktan haber yok, hala sabahlığımı bulamadım. Ki bu havada sabahlık giyilmez, dışarısı yağmurlu ve soğuk arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Bakalım akşamki videomla, alışveriş videomla birleştirip bunu ben size bugün atacağım. Bugün ayrıyeten başka bir video atar mıyım? Belki spor atarım. Biraz <coughs> çocuklar gidiyor diye üzülsem de spor çeker atarım. Belki, bilmiyorum. Belki de atmam. Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Bütün kötülüklerden korusun arkadaşlar. Sizi seviyoruz.